Ey can! Bir an olsun gözüm uykuya dalmadı. Geceden başladı. Söndür bu yürekteki ateşi. Sensizlik iliğimi kemiyor bu acılar. Ansızın gel, kırdırma bu kalemi. Ateşe yakarım yazdığın şiir defterini. Sen gelince unuturum dertlerimi. Gel ey can, gel ey yar. Gel al benden bu acıyan, yanan dertlerimi. Sendin her gece Allah'tan dilediğim. Unuttuğum gecede kaç kez yazıp sildim. Bu sevda uğruna yok olan bendim. Kalbimi açtığın yara gibi yok olan şiirlerim ey can. Bu dünyada senin bana yar diye bildiğin volkanlar kaynıyor içinde. Sensizlik bana ölüm. Ölümü gördüm düşümde. Limon tadı var şimdi sessiz gülüşünde. Ey can, ey yar. Sen yoksan belki, belki Azrail peşinde.
Bir gül gibi sevdiğimden koparıldın mı ey can, koparıldın mı ey can, koparıldın mı?
Her emek beğenmeyi hak ediyor. Beğenen yürekleriniz daim olsun.
Yapayalnız bir başına bırakıldın mı ey can, bırakıldın mı?